Ay Meltem, içimde acayip kuvvetli bir his var. Bana öyle geliyor ki Sadi'nin dokuları tutacak. Bak şu an anlatamıyorum hislerimi ama öyle hissediyorum. Gerçekten.
Ya tutacak tabii, babası o.
Ay inşallah. İnşallah. Çıkıp biraz hava alalım mı? Dar geldi buralar bana.
Hadi gel. Hadi hadi. Ne oldu? Derya. Ne oldu? Son, sonuçlar.
Meltem, Sadi'nin dokusu tutmuş. Ya! Ya! Kızım ben demedim mi? Ben demedim mi sana? Oğlum iyileşecek. İnanamıyorum.
Ya Derya. Hadi gel çıkalım, hava alalım. Hadi. Hadi.
Bir dakika ama dur bir dakika. Bir dakika. Önce bir telefon konuşması yapmalıyım. Allah'ım şükürler olsun.
Efendim Derya.
Alo Songül merhaba. İyi misin?
Berbat. Belli etmemeye çalışıyorum. Tutukluluk kararı çıkardılar Derya.
Ne diyorsun ya? Sen merak etme. Her şey yoluna girecek. Yine birlikte güzel günleriniz olacak. Sen hiç merak etme. Ben şey için aradım. Hiç sırası değil ama en azından güzel bir haber vereyim istedim. Sadi'nin dokusu tuttu. Mert iyileşecek.
Çok sevindim. Çok sevindim, tamam. Mert yanımda, ben söylerim şimdi ona, tamam.
Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Hemen kalk sarılalım. Hadi yürü. Bak bana. Kurtulacaksın. Kardeşin abisiz büyümeyecek. Kurtulacaksın Mert.
Songül abla. Babamı kurtar. Ben ona çok geç kavuştum. Ben onu bu kadar erken kaybedemem. Tamam mı?
Kaybetmeyeceksin. Bana bak. Sana söz veriyorum. Babanı kurtaracağım. Söz.
Gelsin hayat bildiği gibi.
Gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.